Sevgi ve saygıyla konu savcılıkta dürüstlük. Zaten bu savcılık konusu hassas. Eğer insanlar savcılıkta dürüstlük olabilselerdi, nice kirli işleri yapan, mafya sorumlusu olan insanları cezalandırmak için, onlar hakkında suç duyurusu oluşturabilmek için belli girişimler oluşturması gerekmesine rağmen böyle basit bir meseleden dolayı kim insanları cezalandırmada, suç duyurusu bulunmada acaba bu kadar etkin olur muydu? Yani mesela basit bir mesele için suç duyurusunda bulunabiliyor demiyorum. En basit bir mesele için yine suç duyurusunda bulunulsun. Hatta keşke insanlar böyle birbirlerine ne diyeyim basit bir söz söylemeleri nedeniyle bile suç duyurusu olabilseydi. Hani bir insan bir insana keşke gelecekte çok basit bir incitici kelime kullanması nedeniyle bile, hatta alaylı gülmesi nedeniyle, hani mesela bir insan yere düştü, diğeri ona güldü. Bu bile keşke gelecekte yani bir suç duyurusu nedeni olabilse. Fakat bunun dışında öyle ciddi konular var. Ülke çapında nice cinayetlerin sorumluları rahat bir tarzda kendi hayatlarını yıllar boyunca sürdürebildiler. Hatta ben biraz daha geçmişe gidiyorum. Her ne kadar hukuk iddia edilse de bizzat devletin kurucuları hukuka bağlı mıydı? Yani faili meçhul cinayetler olarak Topal Şükrü cinayeti Mustafa Kemal tarafından işlenmedi denilebilir mi? Aslında şunu anlamak lazım. Hukuk rejimce beslendiği sürece hukuk değildir. Çünkü hiçbir hakim, hiçbir savcı bindiği dalı kesmez. Ya o makamdan istifa eder, yanlış değilsem askeriyede zamanında bir hakim mi savcı mı oradan artık ayrılmış. Çünkü orada bazı olumsuzluklar yanlış hatırlıyorsam özür arzıyla, yani ya bir insan oradan ayrılacak ya da bir insan olduğu gibi doğrular, yani orada söylemekte zorlanır.
Temel insanlarda çok ciddi sorunlar olabiliyor. Ve eğer bugün bir Ergenekon davası varsa aslında bu Ergenekon davası tamamen böyle maaş uğruna kendi yaşamlarını, yani yaşamlarını maaşla sürdürmeyi düşünen ciddi bir tarzda ölümü, işkenceyi, zorluğu, sıkıntıyı kabullenmeyi istemeyen savcılarca bu durum gerçekleştirilmedi. Bu açıkçası hani daha bir en azından duyduğumu belirtiyorum. Fethullah Gülen çalışmasının yani etkisiyle olabildi. Ne için bunu onlar başardı da daha farklı insanlar belki bu kadar etkili olmadı? Çünkü sen haksızlığı bir para düşkünü bir insan konumunda olmakla engellemekte zorlanabilirsin. Fakat gönüllü olarak nice haksızlıkları engelleyebilirsin. Mesela bir insan bir insanın kötü bir alışkanlığını gidermek istiyor. Mesela sigara içen bir insanın o sigara içmesini engellemek istiyor. O insan için bir damla gözyaşı dökse, o kendisi için gözyaşı dökülen insan bunun farkına varsa belki o sigarayı terk eder. Fakat hani bir insan ister psikiyatr ister psikoterapist olsa, para karşılığında eğer mesleğini yapıyorsa ve karşısına sigara içen bir insan güya sigaradan kurtulmak için geldiğini söylese, para olmadan eğer ona vakit bile ayırmayacak düzeyde ise pek sözü tesir etmez. O yüzden eğer bir savcı dürüst olmayı istiyorsa bu işi sırf para karşılığında yapmaması gerekiyor. Nice haksızlıkları ortaya koyabilmesi gerekli. Önce aslında bir hakimin, savcının kendi nefsini yargılaması, kendi nefsinin suç duyurusunda bulunması gerekiyor. Bu savcı acaba kibirli midir? Acaba gariban insanların davasıyla zengin olan insanların davasını aynı tarzda mı önemsiyor? Bir dava hakkında takipsizlik kararı verirken acaba neye dayanıyor? Veya hani savcı şunu yapamaz mı? Yani şöyle bir sistem oluştursa, mahkemede direkt yargılanma öncesinde bir arabuluculuk tarzında bir öneri, hani böyle bir kural oluşturulsa, denilse ki savcıların böyle bir hakkı var. Yani savcı da önce insanların direkt suçlanmasını isteme değil, önce bir arabuluculuk tarzında bu insanların sorunlarını kendi aralarında erdem sınırlarını ihlal etmemeye özen göstererek çözmelerini sağlamak için bir girişim oluştursa, acaba bu insanların sorunlarının çözülmesi için daha bir etkili olmaz mı?
Fakat bir savcının kendi çocuğuna bir insan hakaret ettiğinde savcının tepkisi ayrı. Fakat gariban bir insan yaralanmış olsa bile, bıçaklanmış bile olsa, ona olan tepkisi kendi çocuğuna yapılan hakaretten eğer daha bir önemsiz olarak değerlendiriliyorsa, sonuçta insanların bazı sorunları ciddi bir yani sonuçta bu konunun dürüst olmadığının anlaşılması ve bu sorunun çözülmesi için insanın girişim oluşturması gerekebiliyor. Yoksa zaten eğer savcılık kurumu ciddi bir tarzda dürüst olabilse, hani değil savcı böyle yerinde oturup yanına davanın getirilmesini beklemek, hakimler ve savcılar insanların böyle kendi yanlarına polis koruması olmadan, direkt zaten insanların arasında insanların saygısıyla yaşarlardı. Mesela dikkat edilse, bir insanın bir suç duyurusuna günümüzde bulunabilmesi için en son hani ben bunu ne zaman böyle bir girişimde bulunduğumu tam yani geçen sene miydi? Yani daha suç duyurusunda bulunmak için bile saatlerce insan bekleyebiliyor. Tamam olsun dakikalarca. Ve insan savcının değil kendisi katibi tarafından bile aşağılanabiliyor. Yani savcının kendisi suçluysa sen artık yani nasıl suç duyurusunda bulunasın? Halbuki eğer o savcı eğer insanların sorunlarını gidermek için çabalayan bir kişi olsa ne yapar? İnsanların arasında insanların kendisine çok rahat erişebileceği bir yerde olması gerekli. Eğer insanlar zaten kendi haksızlıkları, kendisinin maruz oldukları haksızlıkları giderebilmek için bir savcıya çok zor bir tarzda ulaşıyorlarsa, denilebilir mi ki o ülkede, o toplumda adaletin egemenliği konusunda duyarlı bir ortam vardır? Henüz daha sen savcıya erişmek için bile, yani kendi güya hakkını arayabilmek için bile bir takım sıkıntılarla karşılaşabiliyorsun. Savcının kendisi, hatta savcının katibi sana kibirli eğer veya en azından sonuçta erdem sınırlarını veya saygı sınırlarını sonuçta sorgulatabilir tarzda davranabiliyor veya konuşabiliyor ise insanın bu konuyu bir irdelemesi gerekli. Aslında bu konuda en güzel tekniklerden bir tanesi tamamen böyle savcılık sistemi yerine insanların mesela delillerini, gerekçelerini ayrıntılı bir tarzda açıklayabildikleri internetten suç duyurusuna yönelme sisteminin olması gerekebiliyor. Nasıl ki BİMER başvuru sistemi var. Kişi direkt internete bir başvuru yaparak kendi sorunlarını ortaya koyabiliyorsa, gelecekte zaten bu savcılık sisteminin ciddi bir tarzda değiştirilmesi gerekiyor. Yani zaten bu insan internetten belli bir yani kimlik numarasını girerek başvuru yapabiliyor. Her insanın zaten böyle bir başvuru hakkı olabiliyor. Dolayısıyla insanların böyle saatler boyunca bir savcının yanında bekleyeceğini 5 dakikada bile insan internetten o haksızlığın giderilmesi için başvuru yapabilir. Yani ben hatırlıyorum zamanında mesela camide kalmayı düşünüyordum. Yani o vakit dinden etkilendiğim bir süreçti. Saatlerce belki ben kaç yere müracaat için vakit harcayabildim. Halbuki günümüzde bir insan direkt Cumhurbaşkanlığına veya Başbakanlığına bir dilekçe yazabiliyor. Yani bu savcılığın da böyle olması lazım. Bir insanın internetten direkt suç duyurusunda bulunması. Hani bunu yapanların sadece avukat olması da şart değil. Normal okuma yazmayı bilen, mesela bir lise mezunu veya belli bir kültür düzeyinde olabilen bir insan rahatlıkla bu başvuruyu yapabilsin. Hani belki şu mu düşünülüyor? O vakit başvuruların sayısı çok artar. Artsın. Sen bu ülkenin zenginlik kaynaklarını özellikle hukukçu olan insanların haksızlıklarının giderilmesi için sen sarf et. Ülke daha fazla gelişmez mi? Adalet daha fazla yaygınlaşmaz mı? Sen ne için ülkenin zenginliğini haksızlıkların giderilmesi için tüketeceğini daha farklı konularda israf edesin? Restoranlarda yemek yiyeceklerini devletin yetkilileri böyle haksızlıkların giderilmesi için daha ciddi ve daha fazla sayıda personel görevlendirseler, mesela itiraf ediyorum, keşke bu BİMER başvurusunda şöyle bir durum da olsaydı. İstek, öneri, istek, öneri, bilgi tam hatırlamıyorum. Bir de yani suç duyurusu. Yani direkt mahkemelik suç duyurusu öyle bir bölümde oluşturulabilir. Yani o şikayet bölümünde iki farklı birim oluşturulabilir. Suç duyurusu tarzında, bir de hani basit şikayet tarzında. Yani mahkemelik olmayan şikayet, mahkemelik olan şikayet. Yani bunlar internetten yapılabilir. Halbuki şu an bilmiyorum. Bir insan günümüzde bir mesela haksızlığa maruz kaldı. Yani savcıya git, dilekçeni yaz, savcıyı bekle.
Yani şimdi bir insan kendi haksızlığının çok hızlı bir tarzda giderildiğini görmez ise o insan o ülkenin adaletine güvenebilir mi? O yüzden aslında yani bu sorunların köklü bir tarzda çözülebilmesi için devleti yöneten insanların kendilerinin adil olması lazım. Kendilerinin böyle kendilerini halktan saklamaması lazım. Devletin yetkilileri kendilerini halktan saklıyor. İnsanların eğer arasına karışmaktan çekiniyor ise devletin daha başka yetkilileri de böyle halkın arasına pek karışmak istemeyebilir. Yani sanki halkın kendisine erişebilmesi için polis kontrolünden, belli ortamlardan geçtikten sonra bunlara erişmesi düşünülebilir. O yüzden aslında eğer ileri bir adalet oluşturulması isteniliyorsa sorun ne hakimliktedir ne savcılıktadır. Bizzat devleti yöneten insanların korumasız bir şekilde ve onların o dokunulmazlık özelliği olmadan insanların arasında bulunabilir bir seviyeye erişmedikleri sürece ülkede ciddi bir adalet olabilmesi, hakimliğin ve savcılığın ve buna benzer daha farklı birçok kurumların haksızlıklardan arınabilmesi açıkçası zor. Yani o yüzden bizzat devleti en temelde yöneten insanların insanlarla olan ilişkilerinde o insanlara kardeşçe davranabilmesi gerekiyor. Mesela yanlış değilsem askeriyede yani subayların askerlere yönelik tavırları arkadaşça değil. Halbuki mesela dini açıdan değerlendirildiğinde mesela bir İslam kendi yani mesela bir İslam komutanı kendi askerlerine kardeşçe davranabiliyor. Yani daha bir hani ona bazı konularda yakın davranabiliyor. Fakat hani bir asker kendi komutanının veya güya sorumlusunun eğer kendisine tepeden yöneldiğini hissettiğinden oranda ona sevgi hissedebilir. Yani bu sorunların aşılması gerekiyor. Sözü noktalayabilirim. Yani tüm kurumlarda halkla olan aradaki uzaklığın azaltılması, insanların kendi makamlarını aşağılık kompleksini gidermeye neden olur bir tarzda, böyle insanlara kibirlenmelerine neden olabilecek bir tarzda istismar etmemeli, işte kullanmamaları, olabildiğince insanlara yakınlaşmaları dileğiyle, saygıyla.